Bugün yine ben sizlerleyim arkadaşlar, görüyorsunuz bilgisayarımız. Arkadaşlar hazır. Her şeyimiz var arkadaşlar. Tam takır kurun bakınız. Arkadaşlar görüyorsunuz şunu. Değil mi bir yani. Şurada hemen Batman'imiz var. Batman. Tontoş ayımız var. Okuma kitaplarımız var. İşte şöyle duvar manzaramız. Saat konsolosumuz var. Ya arkadaşlar siz buna ne demek istiyorsunuz? Yani bana bir söyleyin. Kanalı bir açıklayın. Yani bir net değil. Yani bir şeyler yapın arkadaşlar yani. Beğeni atın, like atın, 100.000 like atın. Yani bir şeyler yapın arkadaşlar.
Ay.
Benim için yani sizden bunları bekliyorum. Yani gerek yapabilmek için, gerek yaşayabilmek için, anlatabiliyor muyum yani? Sizin için de benim için de bu kararlı olur arkadaşlar. Yani ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum yine. İşte bilgisayarlarımız, bunlar sizin emeğinizle el karşılığı yapılan bir senaristlik, yönetmenlik, yapımcılık, yani müzikçilik, ne de bileyim yani çok çok neler neler var arkadaşlar. Yani bunları görmek de bizi arz ediyor ve duyuyor. Ama bizim arkadaşlarımız bize ne yön verse biz onlara doğru, onlar adımla, koca bir adımla ilerliyoruz arkadaşlar.
Oğlum artık.
Yani ben size de burada bilginizi söyleyeyim. Hiçbir şey olmayacağınızı, yani bu emeğinizi siz de yapabileceğinizi, YouTube'da kanalda atabileceğinizi size inanıyorum arkadaşlar. Bol bol yorum istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. 100.000 like istiyorum. Kapatabilirsin.